Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelecektir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. İnşallah kimsenin sevdiklerinde sorun yoktur dedim. Sizden bir dua istiyorum arkadaşlar. Küçük bir yeğenim, en büyük yeğenim, ilk göz ağrım, küçük kız, yani benden bir küçük kız kardeşimin oğlu. Hatta böyle ona 40 gün annelik yaptım. Annesi ilk doğumda yoğun bakımda kaldı. Ona annelik yaptım. Onun bir ikinci annesiyim. Teyzeler ikinci annedir, anne yarısıdır derler ama ben ona tam anlamıyla böyle anne gibiyim. Rahatsız biraz arkadaşlar. Son günlerde sürekli hastanelerde testler oluyor. Çok şiddetli bacak ağrısı var. İlikten örnek alındı, kemiklerinden, bacağından. Şimdi salı günde kemikten patoloji sonucuna bakmak için örnek alınacak. Biraz zorlu bir süreç olacak bu. Kendisi çok küçük, 10-11 yaşında daha arkadaşlar. Lütfen dualarınıza yeğenimi de katar mısınız sonuçların güzel gelmesi için? Kimin duası kabul olur belli olmaz. Rabbim bütün dua bekleyen hastalarımıza şifa versin inşallah. Kimseyi çaresizliğe bırakmasın Rabbim. Dert verip derman aratmasın inşallah. Bu da bir sınavdır diyoruz. Rabbimin bir bildiği vardır ama dualarınıza küçük yeğenim Aydın'ı da katarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bugünlerde video fazla çekemiyorum. Elimdeki videoları ancak sizlere böyle çekmiş, önceden yapmış olduğum boş zamanlarda çekip koymuş olduğum videolar var. Onları düzenleyip yayınlayabilirsem yayınlıyorum. İnsan kafası rahat olmayınca gerçekten yapamıyor. Ama şimdi böyle hem sizlerin bir duasını almak istedim, hem de bu videoya geçmek istedim arkadaşlar. Dualarınıza bizi de katın. Yeğenim Aydın'ı da katın. Allah razı olsun hepinizden. Şimdi modelimiz gerçekten çok güzel. Görenlerin birebir iğne oyası diyebileceği güzellikte bir model. Bu benim tasarımım olan bir model oldu. Bakın. Harika oldu. Ben çok beğenerek yaptım. İnşallah sizlere de anlatabilirim bu modeli.
Modelimiz güzel. Gerçekten güzel arkadaşlar. Hem kum boncuk isteyen modeller isteyen arkadaşlarımız için affınıza sığınıyorum. Biraz toparlayamıyorum kelimelerimi. İsteyen arkadaşlarımız için gelsin. Harika bir model oldu. Tığ battı üzerine iki sıradan oluşan bir modelimiz. Tasarım bana ait olan. Haydi hep birlikte başlayalım işimize. Şimdi arkadaşlar benim tığ battılarım bu Mine ablamın hediyesi olan bir yazma kenarında zürafa yapılmış. Yani iğne ile yapılmış. Biraz kısa araları. Ben arasına 5 zincir çekerek yapacağım ama sizlerin tığ battıları biraz daha büyük olacaktır normal tığ battıya göre. 6 zincir çekerek de yapabilirsiniz bu işlemi. Şimdi nasıl yapıyoruz? Başlayalım öncelikle. Evet. İlk başlarken diye başlıyorum şu an arkadaşlar. İpimi tığıma sabitledim. Başına iki kez aldım. İlk tığ battıya giriyorum. 2 çekiyorum, 2 çekiyorum. Son 2 ilmeği bırakıyorum. Başına 2 aldım, tekrar girdim. 2 çektim, 2 çektim. Şimdi hepsini birden çekiyorum. Bakın şimdi bu noktada arasına 5 zincir çekiyorum. 3, 4, 5. Burayı diyorum. Sizler 6 çekebilirsiniz. Başına 2 alıyorum. Bir tığ battısı bırakıp ikinciye giriyorum. 2 çekiyorum, 2 çekiyorum, 2 ilmeğimi tutuyorum. Başına 2 alıp tekrar giriyorum. 2, 2 çekiyorum. Şimdi hepsini birden çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Başına 2 kez alıp bir tığ battısı bırakıp ikinciye giriyorum. 2, 2 çekip 2 ilmeğimi tutuyorum tığda. Başına 2 alıp giriyorum. 2, 2 çekiyorum. Hepsini birden çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Başına 2 alıyorum. Bir tığ battısı bırakıp ikinciye giriyorum. 2, 2 çekiyorum. Başına 2 alıp tekrar girdim aynı noktaya. 2, 2. Hepsini birden çektim şimdi. Araya 5 adet zincir çekiyorum. Başına 2 alıyorum. Bir tığ batısı bırakıp ikinciye giriyorum. 2 çekiyorum, 2 çekiyorum. Başına 2 alıyorum, giriyorum. 2, 2 çekiyorum ve hepsini birden. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Başına 2 alıyorum. Bir tığ batısı bırakıp ikinciye giriyorum. 2, 2 çektim. 2 ilmeğim duruyor. Başına 2 alıp tekrar girdim. İkişer ikişer çekip sonra hepsini birden çektim. Bakın alt kısmımız hep bu şekilde gidecek. Gördüğünüz gibi.
Dört bir kenara bu işlemi yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dört bir kenara bu şekilde giderek tamamlayalım. Dediğim gibi ben aralarda 5 zincir çektiğim noktaları sizler 5 değil 6 da çekebilirsiniz. Onu ayarlayın arkadaşlar. Ne şöyle bol olsun ne de gergin olsun. Elinizde onu hissedersiniz. Dört bir kenarımızı bu şekilde tamamlayıp üst kısmına geçelim. Şimdi üst kısmına geçiyoruz. İpimizi ikinci sırada bakın bu araya sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yuvaya girip kapattım. 1, 2, 3 zincir çekip devamındaki araya girdim, kapattım. İlk başlarken böyle iki tane tığ battı yaptık üzerine. Şimdi ilk modeli kuruşumu göstereceğim. Sonra nasıl ara verdim onu göstereceğim. 2 zincir çekip döndüm. İlk yuvanın içerisine girip ortasında kapattım. 6 zincir çekip devamındaki yuvaya girip kapattım. 6 zinciri diğer yuvanın üzerinde kapattım. Şimdi 12 adet zincir çekiyorum bu noktada. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 dönüş yapıyorum. Bu 6 zincirli yuvama girip 12 zincirimi kapattım. Bu 1. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Girdim, kapattım. Bu 2. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim, kapattım. Bu da üçüncü oldu. Bakın. Gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapıyorum? 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Başına 2 kez alıp yuvaya giriyorum. Önce 1, önce 1, sonra 2, sonra 2, 2 çekiyorum, çıkıyorum. Sonuncuyu bu şekilde çıkıyoruz yukarı çıkmak için. Dönüş yapıyorum. Bir zincir çektim. Şimdi 3 tane boncuk atıyorum arkadaşlar. Boncuklarımı alayım.
3 tane boncuk attım. Bakın dönüş yaptık. Şimdi örümcek çekiyorum. Bu 3 boncuğun üzerine biraz daha büyük olacak şekilde, yani 3 boncuğu geçecek şekilde boyutu örümceğin. Birazcık geçecek şekilde arkadaşlar, şöyle. Bakın. Hemen bu 12 zincirin içerisine girip ortasında kapattım. Tekrar 3 tane boncuk atıyorum. Tekrar örümcek çektim, boncukları içine aldım bakın. Devamındaki 12 zincirin ortasında kapattım. Tekrar boncuk attım. Örümcek çekiyorum. Son 12 zincirin ortasında kapattım. 2 zincir çekiyorum, dönüş yapıyorum. Şimdi döndük. Boncuğun üzerindeki o iki kanada örümceğin girip kapattım 2 zincirin. Bu 1. 2 zincir çektim, kapattım. 2. 2 zincir çektim, kapattım. 3 4 5 6 2 zincir çek, kapat. 7 ve 8. 7 veya 8 kez dolduruyoruz arkadaşlar. Şimdi yandaki boncuğun üzerindeki iki kanada sık iğne ile giriş yaptım. Buraya da işlem aynı. 2 zincir çekip kapattım. 1 2 2 zincir çektim, kapattım. 3 4 5 6 7. Hemen yandaki örümceğin iki kanadına sık iğne ile giriş yapıyorum. Buraya da 1 2 3 4 5 6 7. Gördüğünüz gibi. Son iki zincirimi çektim. Şuraya tepeye batıyorum. Trabzanın tepesine batıyoruz arkadaşlar, bakın. Burada trabzan var ya ikili. Battım, kapattım. Şimdi aşağı inmek için 1 2 3 4 5 6 zincir çektim.
Bakın şu dibindekine değil de şöyle göstereyim. Şuna girip kapatıyorum. Devamındakine. Bu şekilde. Şimdi vereceğimiz arayı gösteriyorum arkadaşlar. 3 zincir çekiyorum. Hemen yandaki noktaya girip kapattım. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Bu aynı yuvaya girip kapatıyorum. 3 zincir çekiyorum. Devamındaki yuvaya girip kapatıyorum. 3 zincir çekiyorum. Bu aynı yuvaya girip kapatıyorum. 3 zincir çekiyorum. Devamındaki yuvaya girip kapatıyorum. 3 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya girip kapatıyorum. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 oldu. 3 zincir çekip devamındaki yuvaya girip kapattım. 7 tane oldu. Şimdi dönüp yine yuvamızı oluşturacağız. Şunu yuvasını. Yani 2 zincirle döneceğim. İlk yuvanın içerisine girip ortasında kapatacağım. Bu vereceğimiz ara. 6 zincir çekip devamındaki yuvada kapatacağım. Şimdi 12 adet zincir çekiyorum. Dönüş yaptım. Bu 6 zincirli yuvama girip 12 zincirimi kapattım. 12 zincir çektim, girip kapattım. 2 oldu. 12 zincir çektim, girip kapattım. 3 oldu. Şimdi dördüncüyü 5 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. Başına 2 alıp yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Bu şekildeyim. Dönüş yapıp bir zincir çekiyorum. 3 tane boncuk atıyorum yine. Yine 3 boncuğumu örümcekle kapatıyorum. Bakın biraz boncuklardan büyük oluyor. Yani boncuğun 3 boncuğun boyutundan birazcık büyük tutuyoruz örümceği. Gördüğünüz gibi. Devamındaki o 12 zincirin ortasına kapatıyorum. Tekrar 3 boncuk atıyorum. Örümcek yapıyorum. Devamındaki 12 zincirin ortasında kapatıyorum ve tekrar 3 boncuk atıyorum. Örümcek yapıyorum.
Devamındaki 12 zincirde kapatıyorum. 2 zincirle dönüş yapıyorum. Boncuğun üzerindeki iki kanada girip kapatıyorum. Buraya dediğim gibi 7 veya 8 kez 2 zincir kapatıyoruz. Girdim, kapattım. 2 zincir girip kapattım. 2 zincir girip kapattım. 2 zincir girip kapattım. Kaç oldu? 1, 2, 3. 2 zincir girip kapattım. 2 zincir girip kapattım. Yandaki yuvanın iki kanadına sık iğnesiyle giriş yaptım. 2 zincir kapattım. 1. 2 zincir kapattım. 2. 2 zincir kapattım. 3. 2 zincir kapattım. 4. 2 zincir kapattım. 5. 2 zincir çektim, kapattım. 6. 2 zincir kapattım. 7. Buradaki son yuvamın iki kanadına sık iğnesiyle giriş yaptım. 2 zincir çektim, kapattım. 1 2 2 zincir çektim, kapattım. 3 2 zincir çektim, kapattım. 5 6 ve 7. Şimdi tekrar 2 zincir çekip bu trabzan tepesine kapatıyorum. 6 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6. Aşağıdan bakın. Bu dibindekine değil de bakın. Son batılan yere değil de bir yandaki o boşluğa girip kapatıyorum. Aşağı inmiş oluyoruz. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekip hemen yandaki yuvaya girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çekip aynı yuvada kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir devamındaki yuvaya girip kapatıyorum. 3 zincir çekip aynı yuvada kapattım. 1, 2, 3 zincir çekip devamındaki yuvaya kapattım. 1, 2, 3 zincir çekip aynı yuvaya kapattım. Bakın sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 oldu. Şimdi 3 zincir çekip devamındaki yuvaya girip 7 yaptım. 2 zincir çekip dönüş yaparak yine bu şeylerin yuvasını hazırlayacağız. <clears throat> Çok pardon arkadaşlar. Bu motiflerin yuvasını hazırlayacağız. Buraya ilk yuvaya girip 2 zincirimi kapatacağım.
Sonra 6 zincir çekeceğim. Devamındaki yuvada kapatıp 12 zincirle dönüş yaparak bu şekilde devam edip gideceğiz. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Model tasarım bir modeldi. Gerçekten de yapılası bir model. Hem sıralı, yormuyor insanı, hem de çok güzel olmadı mı arkadaşlar? İnşallah sizler de beğendiniz. Dualarınızı eksik etmezseniz bütün hastalarımıza, içi sırada benim yeğenim Aydın'ıma. Bugün günlerden pazar arkadaşlar. Bu videoyu yayınlayacağım 12 Aralık pazar. Yani 14 Aralık Salı günü. Aydın'ım küçük bir operasyona yine, yani küçük değil aslında, bayağı bir zorlu bir işlem geçecek. Salı günü girdiği kemik alma operasyonundan Cuma günü yürütmeye kaldırılacak. O derece zor bir operasyon olacak ama inşallah sonucu hayırlı olur, temiz gelir. Dualarınıza Aydın, yeğenim Aydın da katarsanız çok mutlu olurum. Rabbim bütün hastalarımıza şifa versin, dert verip derman aratmasın inşallah. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.